Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Elma salyangozu barışçıl bir türdür ve kendisi gibi barışçıl balık türleriyle uyumlu bir şekilde yaşayabilirler. Akvaryumlarda bitkilerin çürük kısımlarını, kuru balık yemlerini ve yosun yerler. Balıkların yemediği, dipte kalan ve suyu kirletecek yem artıklarını da hızla tüketirler ve su kalitesinin korunmasına yardımcı olurlar. Su değerlerine karşı çok hassas bir türdür. Akvaryumda nitrat oranının artması durumunda akvaryum camında yukarı çıkarlar. Su değerlerimizin bozulmasına karşı bir nevi alarm olarak düşünebiliriz. Böyle bir durum karşısında su değişimi yaparak biriken nitratı dengelemiş oluruz. Diğer salyangozlar gibi çift cinsiyetli değildirler. Üreme için bir dişi ve bir erkeğe ihtiyaç vardır. Yumurtalarını genelde akvaryum kapağının nemli kısımlarına yaparlar. Bu sevimli canlı türünün akvaryumdan kaçma ihtimali de vardır. Bunun nedeni nitrat birikmesi ve karınlarının aç olması olabilir. Akvaryumdan kaçmalarını önlemek için kapaklı akvaryumlar kullanılabilir, sık su değişimi yapılabilir ve düzenli yemleme yapabiliriz. Makrakanta, puffer, katil salyangoz ve sert çiklet türleriyle birlikte bakılmamalıdırlar. Suda bakteri dengesi oluşumuna katkı sağlarlar. Bakılması oldukça kolay bir türdür. Yeni başlayanlar için uygun bir türdür.